Selamlar gençler. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zaman sonradan tekrar bir video çekmeye karar verdim. Yani uzun zamanlar hastalık, yine hastayım ama neyse bari çekeyim dedim. Uzun zamandır video çekemiyorum. Uzun zamandır Brawl Stars da oynamıyorum. Bari bir girmişken bir oynayayım falan dedim. <coughs> Hadi bakalım. Yani oynamayı unutmuş olabilirim arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani kötü oynarsam yani bundan dolayı, yani uzun zamandır ben oynamıyorum. Hadi bakalım. Kutumuzu kırdık. Evet. Ee, şurada bir Pam teyzemiz var. Pam teyze bizi alır. Şurada Penny var. Penny'e bulaşmayacağım. Aha, Penny sıkıştı. Bu üçlü combo, dur dur alacağım. Pam, Pam. Aldım. Allah, öleceğiz. Kaç. Ee, şu Barley'i de alırım. Barley de gitti. Penny kaldı ama Penny'e sataşamayacağım. Ee, ya da dur, sataşırız. Alırız herhalde. Neyse. Öleceğiz. Şimdi hiç dalmaya gerek yok. Ee, bunun kutu açılımı videosu yapacağım arkadaşlar. on beş tane kutumuz var. Ben bir elde şöyle bir oynayayım dedim. Videonun başında uzun aradan uzun bir aradan sonra yine videolardayım falan, sağlardayım. Ee, o onu alabilir mi? Yok, o bana sal. E, oğlum sen niye benim peşimdesin lan? Ben seni alacağım. Allah Allah. Gelmiş bir yüklüyle bana dalaşıyor. Sahipsiz mi sandın kardeş? Ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Ee, evet aldım. Büyük bir şey aldım. Hadi gel bakalım. Jonathan. Hadi son bir vuruş Allah rızası için. Eyvallah. Tamam, şu an birinciyiz bence. İyi oynadım ben uzun aradan bir sonra. Ee, buna kim uğraşmak istiyor? Aha. Birisini aldım sandım lan. Aga be. Sebebini biliyorum. Beni. <clears throat> Öldük. Nereden bildim? Oğlum dokuz yüklü bir sekiz biti ben nasıl alabilirim yani mantıken, yani bir düşünemiyorum. <clears throat> Evet, bunu on altı yapmış bulunmaktayız. Evet, harika oldu. Ee, daha demin birisi aktif olarak beni izliyor gibi gözüküyordu ama bari kutumuzu şöyle e, şelimizi açalım da uğurluk falan getir. Ya bu neden düştün diye sorarsanız galiba e, yıldız gücü falan geliyor ya, hani şu mor şey. Şu. O yüzden düştü diye hesabım. Çünkü biliyorsunuz bu altı yüz yirmi iki e, rütbeydi. Yani bir baktım düşmüş. Neyse, yavaştan bir kutu açılımlarına falan geçelim. Kutu, e, karakter çıkacağını hiç düşünmüyorum. Yani hiç düşünmüyorum. Karakter çıkmaz yüzde yüz. Evet, açalım.
Tamam, altı Brock çıktı, dört Piper çıktı. Açıyoruz. on beş altın. beş Tick. on beşte Colt verdi. Tamam. iki de bilet. Harika oldu bak. Evet. Hop hadi, karakter mi? Yok. on yedi altın. beş Brock. altı El Primo. beş elmas. Başlatıyoruz. Karakter çıkmaz. on yedi altın. beş Brock. altı da Dynamike. Güzel. on sekiz altın. beş Bo. sekiz Spike. Açıyoruz. Hadi karakter. Aa, böyle olunca karakter çıkıyor falan sanıyorum ama beni yanılgıya düşürüyorlar işte. otuz altın, dört Daryl, on Emis, on yedi altın, altı Penny, altı Daryl, iki tane de bilet. on yedi altın, on Rico, on da Genie verdi. Bir de üç elmas. Burası beş olduğu zaman şey açacağım. Büyük kutu açacağım. Hani karakter çıkmayacağını biliyorum ama ne olursa olsun yani. on dört altın. <coughs> beş Daryl. on da Frank verdi. Tamam. Büyük kutu, büyük kutudan yüzde yüz hiçbir şey çıkmaz. Bastım. üç tane şey verdi zaten, çıkmaz. dokuz Rosa. on Nita. on iki de Daryl verdi. Evet, iki tane de bilet. Bak bilet olmasa yapamayacağız. Ve bu karakter mi uğursuzluk getirdi bilmiyorum ama dur. Neyi alayım? Hmm, ne alsam? Cin alalım. Tamam, şimdi beş kutuya devam edelim. on dört altın. altı Nita. beş de Pam çıktı. beş tane de elmas verdik. Tamam. elli lira verdi. sekiz Rosa karakter yirmi beş şişesi verdi. Ama ben karakter çıkacak sandım. Çünkü çok büyük bir miktarda cüzi bir para verdi ya. on sekiz lira. dört bo. altı da altı bit. Evet, evet. otuz altın. dört bul. dört de Bibi. Evet. elli altın. dört bul. on da altı bit verdi. Evet dedim. Ne kadar uğursuzluk. Bir karakter bile vermedi. bin liramız olan ben karakter istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Hmm. Karakter oranlarına bakalım.
Efsanevi sekiz yüz elli sekiz, Gizemli Savaşçı iki bin altı yüz yirmi beş, Destansı Savaşçı beş bin yedi yüz elli beş. Ee, destansı verirse şöyle bir karakterlerimize bakalım. Bir destansı olması lazım. Evet. Max gizemli. mister P keskin nişancı yine gizemli. Crow zaten biliyorsunuz, bunlar eski karakterler. Bu da işte efsanevi. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.